Arkadaşlar 7. bölüm Part 2'den herkese selam olsun. Çatışmanın ortasından devam ediyorum. Oo, bu bizim adam. Sam. Pardon Sam. Çok ortada kalıyoruz ya. Güzel. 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 Biraz mermi almamız lazım. Tıkır tıkır ilerliyoruz şu anda.
Bir müzik çağıran oldu mu?
Nathan, gitme zamanı.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Hadi hadi dayanın.
Araba delik deşik oldu ya. Çok güzel çatışmanın ortasından çıktık. Ve hacı da aldık.
Pekala. Umarım bu yüzden cehenneme gitmem. Siktir.
Ne oldu?
İçi boş.
Ne? Ne? Ya sen ne kötü herifsin.
Kimin kardeşi? Pekala. Kafatası ve kemikler. İyiye işaret.
Avery'nin sembolü. Nedir bu? Hodie mecum eris in paradiso.
Bugün bana eşlik edeceksin cennette.
Cennette. Bu İsa'nın çarmıhta Aziz Dismas'a söylediği şey. Peki ya şu rakamlar? Sizce bunların anlamı ne?
Kod falan mı acaba? Ya da telefon numarası.
Hadi ama. Tarih bunlar.
Ha?
Bak. 1659.
Bu Avery'nin doğduğu yıl değil mi?
1699.
Dur tahmin edeyim. Öldüğü yıl değil mi?
Birçok kişiye göre öyle ama o halde elimizde bir doğum tarihi, ölüm tarihi ve cennet var. Bu da demek oluyor ki Avery'nin mezarını arıyoruz.
Aziz Dismas'ın katedralinde.
Hı.
Durun bir dakika. Zaten Rafe yıllardır o alanda araştırma yapmıyor muydu?
Evet, katedralde. Sembolleri görüyor musun?
Evet.
Macera çok farklı bir hal almaya başlıyor.
İşte bunlar eski İskoç mezar taşlarında bulunur. Değil mi? Şimdi şuna bir bakın. Bu alanın yerleşimi gerçekten garip.
Hı hı.
Katedral burada. Ama mezarlık ta burada.
Rafe yanlış alanda çalışıyor yani.
Kesinlikle.
Beyler, İskoçya'ya gidiyoruz.
Ha, bir dakika, bir dakika. Biliyorsunuz Rafe geldiğinizden haberdar olacaktır.
Olsun, orada hallederiz o meseleyi.
İkinizin ortaya çıkması o manyağın en büyük arzusudur. Ayrıca herifin arkasında Nadine ve onun koskocaman ordusu var.
Evet ama onun elinde bu harita yok. Tüm zamanların en büyük korsan hazinesi. Şu anda bizim avuçlarımızda.
Asıl mesele Sam'i kurtarmak değil miydi?
Evet öyle. Hem hazine hem o, tamam mı? Önce hazineyi bulalım ki Sam'i kurtarabilelim.
Elena nasıl oluyor da buna ses çıkarmıyor? Ah be evlat.
Bak mesele o kadar basit değil.
Birlikte atlattığınız onca şeyden sonra bile.
Bunu anlayacağını sanmıyorum.
O kıza yeteri kadar güvenmiyorsun.
Ah, anlasana, bu riski göze alamam.
Nathan Sully haklı. Koşullar değişti. Rafe de işin içinde ve ben bunu tek başıma hallederim gerçekten.
Harika. Yorumlar için çok sağ olun. İkiniz de. Müsaadenizle. Selam. Benim canım, evet. Yok ya, telefonu iyi çekmiyor.
Aklını kurcalayan bir şey mi var?
Bak ben tahmin edebiliyorum ki onca yıl senin için kolay olmamıştır. Başına gelenlere cidden çok üzüldüm. Ama bu onun suçu değil.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Bu oyundan çıkması oldukça uzun zamanını aldı.
Kafasına silah dayamadım. Bu kendi tercihi. Bu hayatı yaşamak için doğdu o.
Buna cidden inanıyor musun?
Neden buradasın Victor?
Çünkü birinin bu çocuğa göz kulak olması gerekiyor.
Birkaç hafta sonra görüşürüz. Evet. Tabii ki. Tamam. Ben de seni seviyorum. Hoşça kal. Hiç bakma, işin düşündüğümüzden biraz daha uzun süreceğini söyledim ki bu da yalan değil, öyle değil mi? Neyse. E hadi ama ne diyorsun? Sam'in yardımımıza ihtiyacı var.
Evet. <clears throat> Duyduğuma göre yılın bu zamanlarında İskoçya'nın havası ayrı bir güzelmiş.
Pekala. Rafe her şeyini ortaya koymuş ha?
Evet ama katedralin çevresinde yoğunlaşmışlar. Rahatız yani. Çünkü biz daha çok şuradaki mezarlıkla ilgileniyoruz. Sully.
Evet.
Biz harekete geçmeye hazırız.
Tamamdır evlat. Size iyi avlar.
Gelmek istiyorsan son şansın.
Hayır evlat. Asansör gibi bir şey ayarlamadığın sürece ben yokum.
Tamamdır. Birkaç saate görüşürüz.
Hey Nate.
Efendim?
Şey diyecektim.
Bana parlak bir şeyler getirin, olur mu?
Planımız o zaten.
Evet. Gidip Kaptan Avery'e saygılarımızı iletelim ha?
Arkadaşlar bölüm 7'nin sonuna geldik.
İskoç kaptanı. Hazine gömmek için pek değil mi?
Bölüm 8'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Pek sayılmaz.